Manisa'nın Yunus Emre ilçesi Atatürk Mahallesi'nde yaşayan vatandaşlar sabah saatlerinde yoğun gaz kokusuyla korku dolu anlar yaşadı. Durumu Manisa T V'ye bildiren vatandaşların sesine kulak veren Manisa T V Haber Merkezi konuyu araştırdı. Vatandaşların faaliyete geçeli bir hafta olan bir kimyasal gübre üretim işletmesinde yoğun bir gaz çıkışı olduğunu ve korkudan duramadıklarını iddia etmesi üzerine bahsi geçen işletmenin bulunduğu bölgeye giden Manisa T V Haber Merkezi ekipleri burada ilk olarak vatandaşlardan ve mahalle muhtarlarından bilgiler aldı.
Sürekli koku olayı vardı.
Sabahleyin e, kahvaltı yapıyorduk evin önünde. Birden bir koku, bir duman geldi.
Edinilen bilgiye göre sabah saat on bir sularında bir haftadır faaliyette olan işletmeden bir anda yoğun gaz çıktığını, vatandaşların kokudan duramadıklarını ve bazı vatandaşların bu kokudan etkilenerek hastaneye gittikleri bildirildi.
Ondan sonra işte gördüğünüz gibi on, e, marullar yandı. Bizim hatta benim ciğerim yanıyor, hatta başım da ağrıyor.
Durumu Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'ne bildiren Manisa T V ekibi konu hakkında da bilgiler aldı. Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'nden konuyla ilgili verilen bilgide işletmenin ruhsatsız olduğunun tespit edilmesi üzerine harekete geçildiği ve gerekli çalışmaların yapılmaya devam edildiği yer aldı. Anında harekete geçen Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü, Manisa Büyükşehir Belediyesi ve Yunus Emre Belediyesi zabıta ekiplerinin eşliğinde gerekli işlemleri yaptıktan sonra işletmeyi mühürledi. İşletmenin hemen yan tarafında bulunan evde iskan eden vatandaşlar tarladaki ekinlerinin gelen gazla birlikte bir anda telef olduğunu ve bazı kişilerin etkilenip zehirlenme tehlikesine karşı hastaneye başvurduklarını bildirdi.
Biz burada ikamet ediyoruz. Burası bir haftadır böyle bir faaliyete geçti. Sürekli koku olayı vardı. Daha verdiği şahıslar burada galiba bu kimyasal gübre karışımları yapıyorlar bir şeyler. Bugün yoğun bir karışım yaptılar herhalde burada. Çok kötü bir şey geldi buraya, gaz, duman ve koku. Çok rahatsızlık verici. Hemen ilk etapta muhtarımızla birlikte devreye girdik. Zabıtayı haber verdik. Büyükşehir Yunus Emre ilçemizin zabıtası geldi. Şehircilik Bakanlığı ilgileniyormuş. Onun yetkilileri gelip olayı yerinde gördüler hepsi. E, burayı sanırsam mühürlediler, tutanak tutuldu. Burada marul e, tarım yapıyoruz yani biz de. Oradan gelen gaz, duman işte e, olduğu gibi yakmış. Herhalde azotlu mazotlu bir şeyler var herhalde o karışımda. Ürüne zarar vermiş, işte her şey meydanda görüyorsun. Ulaşmadığı yerler belli, bakın oralarda bir zarar yok. Rüzgarın getirdiği yönde e, şey işte bak burada Evimizde köpeğimiz var ufak bir tane. O dahi hayvan e, bağlı şeyini koparmış, ipini koparmış. Da değil, bugün, bugün.
Bir günde sabahleyin
Bugünkü olan yoğun gaz ve dumandan geldiği hale bakın. Muhtarımız aradı, onlarla ulaştı gereken yerlere. Onlar geldiler, burada tespit yaptılar. Tutanak tuttular. Burayı mühürlediler, yani kapattılar. Burada bu işi yapamazsınız dediler.
e, kahvaltı yapıyorduk evin önünde. Birden bir koku, bir duman geldi. Çocuklar dışarıdaydı, zehirlenme tehlikesi geçirdik. Çocukları hemen içeriye soktum. İçeride kendim, dışarıda kendim nefes alamadım. Hemen kaçtım bu tarafa doğru. Marullarımızı, mahsullerimizi görüyorsunuz ne hale getirdi. Kimyasal gübre çözüyorlarmış burada. Yani kaçak işletme. Onun için yani çok rahatsız olduk. Buna bir çözüm bulunmasını istiyoruz. Çok rahatsız, belki de bize e, yarın bir gün bilmiyorum kalıcı bir hasar belki de bırakacak bu.
Sağlık ocağından geliyorum. E, misafirlerim de var Sakarya'dan geldik, gelen. Hatta ondan sonra küçük çocuğu bebeği var, ondan sonra o da astım hastasıymış. Doktor oraya gittik sağlık ocağındaki doktora. O da bizi sa- e, şehir hastanesine yönlendirdi. Bir şey olup olmayacağı e, ne dedi bilemem dedi. Orada bir tahlil yapılması lazım dedi. Ciğerim yanıyor, hatta başım da ağrıyor. Bir zonklama var yani.
Atatürk Mahallesi Muhtarı Bedir Kılıç ise yaşanan olayı anlatarak Manisa T V ailesine yaşanan olayla ilgilendikleri için teşekkürlerini iletti.
Bulunan geçmişte e, yün deposu olan boş deponun bu sefer birileri tarafından tanımadıkları birileri tarafından kiralandığını, kimyasal maddelerden kimyasal gübre ürettiği, kokudan duramadıklarını, çocuklarının annesinin hasta olduğunu, çevreyi rahatsız ettiği şeklinde bir şikayetle yurttaşımız bize geldi. Biz de yurttaşımızla birlikte araca binerek gittik, olan yerine gittik, yurttaşla beraber binaya girdik. Fakat içeriye girme şansı olmadı. O kadar ağır yoğun duman ve kokudan ben de baygınlık geçirdim doğrusu. Durumu fark ettikten sonra belediye, iki belediyemizde Yunus Emre Belediyemiz Zabıta Müdürlüğü ve Büyükşehir Belediyemiz Zabıta Daire Başkanlıklarından ben derhal iletişime geçtim. Görüştük kendilerine. Çok sağ olsunlar. İki belediyemiz de duyarlı gösterdi, geldiler. Tutanaklar tuttuk. Ardından e, çevreyi Çevre İl Müdürlüğü'nü aradık. Sayın Müdür ve ekibi de geldi. Tutanak tuttuk. Belediyemiz e, ruhsat olmadığını, belediyeden herhangi bir ruhsat alınmadığını, zaten e, beş on günden beri üretime geçtiğini, bize gösterdiği kira sözleşmesinde bir ay önce yaptığını ifade ediyor mal sahibi genç bir kardeşimiz. Tabii biz kimsenin üretimine, üretim yapmasına engel değiliz ama halkımızı ve çevreyi rahatsız etmede hiç kimsenin hakkı yoktur. Bu anlamda gerekli yasal girişimde başlatırız aksi durumda. Ama şimdilik tatlılıktan çözdük. Tutanak tutuldu, kapanış verildi belediyemiz tarafından. Çevre Şehircilik İl Müdürlüğümüz de yine tutanakları tuttu. Ben de görüntülerini aldım. Sizin Manisa Televizyonu'na da duyarlılığınızdan dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten de Manisa'mızın özgür basına ihtiyacı var. Ben sizleri de kutluyorum. Teşekkür ediyorum.